Muhteşem bir salata. Arpa şehriyesi salatası. Bir su bardağı arpa şehriye haşladım. Hemen kenarına maydanozlarımı bıraktım. Sonra bezelye, haşlanmış bezelyeyi bıraktım. Sonra biraz soğan, böyle ince ince kıyılmış soğanlarımı ilave ettim. İnce ince kıyılmış soğanlarımı ilave ettim. Küçük bir parça hellim peynirini ilave ediyorum. Evet. Arpa şehriye salata. Biraz sıvı yağımı da attım. Tuz çok az kullanacağım çünkü hellim peyniri tuzlu zaten. Çok az peynir ve ekşi sosum. Onu da ilave ettim. Ve karıştırma zamanı. Harika bir salata. Biraz maydanoz da ilave edeceğim. Ve salatam hazır olmuş oldu. Hoşça kalın.